Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta Pay to Win etkinliği oyuna şu anda eklendi. İçerisinden bir sürü yeni ücretsiz ödül kazanabileceğimiz bir etkinlik bu arkadaşlar. Supercell bu etkinliğe dair kendi YouTube kanalında da görmüş olduğunuz gibi bir video paylaştı. Öncelik olarak bu videoyu izleyeceğiz. Daha sonrasında ücretsiz ödüllere bakacağız. Aslında bu ücretsiz ödüllerin herhangi bir sınırı da bulunmuyor arkadaşlar. Bunun da detayından bahsedeceğim. Fakat videoya başlamadan önce bu tarzda güncel videoları izlemekten keyif alıyorsanız videonun başına bir tane beğeni atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Son olarak da marketin en sağ kısmından içerik üreticilerine destek kısmına slorien yazarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi isterseniz videomuzu izlemeye doğru bir geçelim. Videomuzda Türkçe altyazı da var arkadaşlar.
My name is Mr.
Bana Van para basan derler diyor.
Bad Money Babe,
Marzio'yu görürüz. Bu arada burada Dani yok arkadaşlar. Dani en son tatile çıkmıştı biliyorsunuz, 2 aylık bir tatile. Videonun içerisinde Dani'yi bu sefer göremeyeceğiz.
and we need to find even
Brawl Stars oyuncularından daha fazla para kazanmak için yeni yollar bulmalıyız.
more ways to make profit from Brawl Stars players.
Ne diyorsun Marzio?
I need money-making ideas, people.
Ayıptır birader ya. Kazançlı fikirler lazım arkadaşlar diyor toplantıda.
Hear me out. Bronze skin.
Saf bir bronz kostüm mü çıkarsak diyor ve Kenji'nin şu kostümüne bakar mısınız?
Crowdfunding
Yani bronz kostüm enteresan duruyor. Yani gelmesin bu arada çünkü altına da çok benziyor. Birazcık garip.
Crowdfunding campaign, but we don't actually release anything.
Kitlesel fonlama kampanyası yapalım falan filan bir şeyler diyor.
How about a P2W event?
Yani burayı geçiyorum. Pay to win etkinliği nasıl diyor.
P2W. I like that.
Bayıldım, harika bir fikir.
It's perfect. You're hired.
Etkinlik ama şimdi öyle bir durum var.
I already work.
İşe alındım diyor. Zaten burada çalışıyorum diyor.
You're fired.
O zaman kovuldun hocam.
It's our first ever P2W event.
<laughs> Tam tersi. İlk Pay to Win etkinliğimiz olacak.
Don't tell the boss, but it stands for play to win.
Patron duymasın ama Pay to Win aslında kazanmak için oyna diyor.
The more you play, the more rewards you get. Seriously, there are infinite rewards up for
Oynadıkça daha fazla ödüller kazanacağız. Yani Pay to Win'in olayı arkadaşlar normalde öde ve kazandı ama burada play to win olarak yapmışlar. Yani oyna ve kazan olarak, yani oynayaraktan kazanacağız bu ödülleri, para vererek değil.
grabs, and they all depend on
Ne kadar ödül alacağınız kaç savaşçı yok ettiğinize bağlı diyor. 1 milyar kill de herhalde.
how many takedowns you get.
Her 1 milyarda mı?
There's no cap.
Yalan yok.
Oh, I get it. No cap.
Demek öyle.
Skibidi for real, fam.
Evet, Skibidi yalan yok.
Enter the Gen Alphas.
Bir Skibidi şey etiket muhabbeti vardı videoda. Burada bir geçiyor ismi.
No, there's no cap. Ah, get it.
Sınırı yok diyorum.
Say no more. <laughs> No, like, there's no...
Anladım, fazla söze gerek yok. Tamam, burada biraz bir muhabbetler.
Forget it.
Bir şey demiyorlar burada.
<laughs> There is no reward limit for this event. You have 10 days to get as many takedowns as possible on
Etkinlikte ödül sınırlandırması yok. Tamam, herhangi bir oyun modunda 10 günde olabildiğinizce fazla savaşçı yok etmeniz gerekiyor.
any game mode and progress through this infinite bar to get as many rewards as you can.
Böylece bu sonsuz çubukta ilerleyerek ödülleri toplarsınız.
And there's even an
Ödüllerin içerisinde ultra kutu var bu arada. Yani ücretsiz ultra kutu açabiliriz. Tek yapmamız gereken herkesin kill alması.
Ultra Trophy Box. And after these, each new milestone gives you 10 star drops.
Daha sonrasında 10 tane star hediyesi de var. Ödüllere birazdan detaylı bakacağız.
Each milestone needs 1 billion takedowns to unlock.
Her eşik 1 milyar savaşçı böyle geriye aldım.
So if you want to win,
Yok edildiğinde açılır. Yani 1 milyar kill'de bir ödül. 2 milyar kill'e ulaştığımız zaman tekrar ödül. 1 milyar daha attık, 3 milyar olduk, yine ödül. Yani bu şekilde sonsuza kadar gidebilecek. 10 günde kaç kill aldığımıza bağlı bir durum bu.
unlock. So if you want to win, all you need to do is play. Rewards are given out when you reach a milestone on the next shop refresh, so you don't need to wait around to the end of the
Kazanmak için tek yapmanız gereken kill almak. Eşik ödülleri dükkan yenilendiğinde verilir diyor. Ödülleri almak için etkinliğin bitmesini beklemenize gerek yok. Yani bu sefer etkinliğin en sonunda bütün ödülleri vermeyecekler.
event to get your rewards. And on top of all this, every 2 days we'll
Eşikler açıldıkça gelecek. Etkinlik varsa da arkadaşlar bunlara ek olarak 2 günde bir ne diyor?
also have
2 kat DP, ustalık çılgınlığı, 2 kat günlük star hediyesi, bu tarzda özellikler de oyunda yine etkinlikte açılacaklar.
in-game events like Double XP, Mastery Madness, Double Daily
Bunlar güzel şeyler. Ender düzenlenen altın yağmuru gibi oyun içi etkinlikler olacak diyor.
A rare coin shower. Giveaway.
Altın yağmuru güzel oluyor biliyorsunuz. Jetonla beraber altın kazanıyoruz. Bitti mi dersen hala bitmedi.
You can win
Ücretsiz Brawl Pass kazanabileceğiniz bir çekiliş de yapıyorlar bu videonun içerisinde. Bir yıllık Brawl Pass Plus çekilişi.
a whole year of Brawl Pass Plus,
Yani toplamda 12 tane Brawl Pass verecekler kazananlara. Böyle geriye geldiğimiz zaman bir yıllık Brawl Pass Plus ve arkadaşlarınızla paylaşabileceğiniz 10 Brawl Pass kazanabilirsiniz diyor.
Brawl Pass Plus, and 10 Brawl Passes to share with your friends. How? Share your best play on any social media using the hashtag
Nasıl mı? Oyundaki en iyi anlarınızı sosyal medyada Brawl Stars Pay to Win etiketiyle paylaşın diyor. Yani TikTok'tur, yine Instagram'dır, YouTube'dur.
#BrawlStarsP2W.
Buralardan paylaşarak çekilişe katılabilirsiniz.
We'll choose the 5 winners after
Etkinlikten sonra 5 kazanan belirleyeceğiz diyor.
the event. The Play to Win event starts now.
Tabii ki çok iyi hocam. 5 kişi kazanacak. Kazanmak için oyna etkinliği şimdi başlıyor ve 23 Nisan'da da bitiyor. Bu şekilde bir etkinliğimiz var arkadaşlar.
Ends on April 23rd. That's it. Easy.
İçerisinde çekiliş bulunuyor ve bir sürü ücretsiz ödül bulunuyor. İşte bu kadar kolay. Brawl'da oyna, ücretsiz ödüller kazan ve patronu kızdır diyor.
Play Brawl, win free rewards, and piss off our boss.
Pay to win değil, play to win etkinliği aslında bu. En sonunda da patron aslında Brawl Stars'ın oyun yöneticisi Frank olduğu için arkadaşlar Frank geliyor ekrana. YouTube'daki videomuz bu şekildeydi. Şimdi gelelim oyunun içerisine. Oyunun içerisine haberler kısmına bastığım zaman arkadaşlar şuradan haberlere basıyorum. Tüm eşikleri buradan görebiliyoruz. Bakın burada başlangıçta bir 5 star hediyesi var. Daha sonrasında 1000 altın, 3 tane bu görmüş olduğunuz present drop'tu da bunun Türkçe hediye kutusu. Yani 3 tane hediye kutusu alacağız. 3 milyar kilde, 4 milyarda görmüş olduğunuz gibi 1000 güç puanı, 5 milyarda da gizemli star hediyesi bizi bekliyor olacak. Yukarıya doğru kaydırdığınız zaman burada bir şey gözükmüyor arkadaşlar. 5 milyara kadar gözüküyor fakat şuradan tekrardan etkinlik detaylarına bastığınız zaman geri kalan ödüller burada gözüküyor. Şimdi onlara geleceğim. Daha öncesinde şurayı bir okuyalım. İlk Pay to Win topluluk etkinliğimiz diye buraya da yine yazmışlar. İşte karşınızda kazanmak için öde deyip 3 nokta koymuşlar. Demek istediğim kazanmak için oyna. Yani pay to win değil, play to win. Tekrardan söylüyorum bunu. Kazanmak için oynayın diyor. Bir ultra kupa kutusu da dahil olabildiğince fazla ödül almak için 10 gününüz var. Bu etkinlikte ödül sınırı yok. Tek sınır süre diyor. Katılma yöntemi ve daha fazla bilgi demişler. Bu etkinlikte yok ettiğiniz rakipleri sayıyoruz. Tek yapmanız gereken diğer savaşların hakkından gelmek. Her killimiz sayılacak ve bu şekilde bütün oyundaki herkesin killerini toplayıp ödülleri alabileceğiz. Her eşik için 1 milyar rakip yok etmemiz gerekiyor ve eşiklere ulaştıktan bir gün sonra ödüller dükkandaki günlük yenilenen ödüller arasında görünecek. Yani bugün 1 milyara ulaşırsak arkadaşlar yarın markete 5 star hediyesi gelecek. Bugün 3 milyar kile ulaşırsak da yarın marketten 5 star hediyesi hem 1000 altın hem de 3 tane hediye kutusu göreceğiz. Şimdi orada 5. kademeye kadar gözüküyordu. 5.si bir gizemli star hediyesi. Şimdi 6. kademeye geldiğimiz zaman 2000 mücevher var. 7. kademede efsanevi star hediyesi de var bu arada. Ödülleri ben bayağı bir beğendim. 8. kademede 500 kredi, 9. kademede hiperşarj star hediyesi, 10. kademede ultra kupa kutusu. Bak 10. kademe çok önemli. Bu ultra kutuyu bak benim hesabımda bütün kostümler var ama herkesin açması lazım yani. 3 tane 4 tane bile kostüm çıkabiliyor içerisinden biliyorsunuz. 11. kademede 10 star hediyesi, 12. kademede 10 star hediyesi, 13. kademede yine 10 star hediyesi diyor ve 13.
Eşik ve sonrası diyor. Yani eğer 14 milyar, 15 milyar, 16 milyar, 17 milyar, yani böyle sonsuza kadar gidebilir. Kaç tane kill alırsak artık ondan sonrası tamamıyla 10 tane star hediyesine dönecek. Ha, bak burada bir de dipnot olarak şunu da yazmışlar arkadaşlar. Ultra kupa kutusu yalnızca etkinlik sona erdikten sonra sahiplerine ulaşır diyor. Yani normalde markette bir gün sonra geliyordu ama ultra kutu için böyle bir detay vermişler. Özel çekilişe de tekrardan buradan bahsetmişler. Yine bir bakalım. Bir yıllık Brawl Pass Plus kazanabilirsiniz. Matematikle uğraşmak istemiyorsanız biz söyleyelim, toplamda 12 tane Brawl Pass Plus ediyor. Ama hepsi bu kadarla da bitmiyor. Şanslı kazananlardan biri olursanız arkadaşlarınızla paylaşabileceğiniz 10 tane daha Brawl Pass Plus da alabiliyorsunuz. Peki nasıl katılıyoruz? Oyundaki en iyi anlarınızı gönderinizde Brawl Stars Pay to Win etiketini kullanarak sosyal medya hesabınızda paylaşın. Etkinlik sona erdiğinde 5 şanslı kazananı seçeceğiz diyorlar. Kazanmak için oyun etkinliği şimdi başlıyor ve 24 Nisan saat 9.00. Oğlum az önce 23 Nisan'da, burada 24 Nisan oldu. Orası biraz bir garip. Ya bugün aslında 14'ü, 10 gün sonra 24 olması lazım. Yani videoda 23 dediler, burada 24 yazıyor. Yani siz yine kötü ihtimal olarak 23'ü düşünün ama burada da 24 yazıyor arkadaşlar. Öyle bir durum var. Etkinliğin detayları bu şekildeydi arkadaşlar. Şu anda hala yani 1 milyar kile ulaşabilmiş değiliz. Zaten yani video paylaşılalı 1 saat oldu. 1 saatte 1 milyar kill çıkmaz. Etkinlik detayları bu şekildeydi. Benim bu etkinlikten bir de beklentim vardı aslında. Marketin epeyce böyle dolup taşması yani ama pay to win etkinliği değil. Play to win olduğu için böyle bir şey olmadı. Ben yine de bu videoda tabii ki bu kadar değil. Sadece etkinlikten bahsedip geçemem arkadaşlar. Almak istediğim bazı kostümler var. Şu an seviye 1 hesabın içerisindeyim. Seviye 1 hesabın içerisinde bazı karakterlerde hiç kostüm bulunmuyor. Markete de böyle teklifler gelmişken dedim ki bu videoda bu kostümleri de yine aynı şekilde satın alayım. İlk olarak Jin karakteri görmüş olduğunuz gibi tamamıyla boş arkadaşlar. Kara Samuray Jin markette şu anda 149 elmastan 119 elmasa düşmüş. Ben de dedim yani mükemmel bir kostüm. Karakterde kostüm de yok. Bu yüzden bu özel teklifi değerlendireyim. 119 elmasa bunu alacağım. Bu şekilde iki tane daha falan almak istediğim kostüm var. Benim merak ettiğim bu etkinlikle beraber mi oyuna geldi yoksa zaten oyun içerisinde var mıydı ya? Hesabım max olduğu için ben şu an etkinlikten sonra markete baktım. Onu da yorumlara yazarsanız sevinirim. Şu anda Kara Samuray Jin'i almış oldum. Bakalım kostümümüzle birlikte çift hesaplaşmaya da şu anda girdik. Yani hocam 3600 yani şu an hiç iç açıcı durmuyor gerçekten. Merhabalar efendim. Şöyle şuradan size ben bir vurmaya çalışacağım bayağı bir. Hocam size vurmam önemli. Bir tane daha. Ay o bir full değseydi şöyle bir ultiye yaklaşsam tatlış olurdu. Tamam çok güzel. Bir tane daha vurdum. Hiperimiz şu an, pardon ultimiz yaklaşıyor. Gayet iyi, gayet iyi hocam. Güzel güzel. Ultimi aldım. O öldü bu arada. Onu bayılttık. Dediğim gibi almak istediğim oğlum gitmiyor mu? Hayır gidiyormuş. Tamam. Almak istediğim kostümler daha var. Onları da alacağım. Yani ucuz yakalamışken alalım. Niye olmasın? Hocam çekerim ha ultiyle. Vallahi çekerim ama benden çok katkı bekleme. Sadece böyle çekerim yani. Tamamlaması gereken kişi sensin.
Gel bakalım şöyle. Çektik bu adamı. Evet güzel. İki tane daha yükümüzü buradan almış olduk. Bizim Stu takımı bayılmış olabilir bu arada. Şu anda gözükmüyorlar ama El Primo yaşıyor hala. Kardeşim yaşıyor hala. Vurdum onu, vurdum onu. Öldü o. Aa. Ya bir seviye 380 bile vuramadım bu arada orada. Gördünüz mü? 99 canı kaldı. Tamam, neyse sıkıntı yok. Vur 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 vur. Bana bir ulti, bana bir ulti. Bana bir ulti hoca. Ayda siz sona mı kaldınız çocuklar gerçekten? Harikasınız kardeşim. Şöyle şuradan sana bir... Tamam vurdum, canı dolmadı. Canın dolmuyor. Çocuk canın dolmuyor. Aga be. Buradan bunu da kesmiş olduk. Tamam. Cinimizle birlikte güzel bir galibiyet aldık. Şöyle bir hareketimizi de yani biliyoruz ama güzel yani. Bir daha görelim. Az önce Amber'ı alacağımı söylemiştim. Sırada o zaman Amber kostümünü alalım. Bu hesapta yine Amber karakterinde de herhangi bir kostüm bulunmuyor. Patenci Amber'ı hocam 99'a kadar düşürmüşler. Dedim madem karakterde kostüm yok, bu karakterde de bir kostümümüz olsun. 99 elması ben patenci Amber kostümüne de buradan vereceğim. Şöyle şimdi seçe de yine basıyorum. Yani hesapta her karakterde bir tane kostüm olması yeter. Bence patenci Amber bunu karşılar şu anda. Yani zamanında size çok fazla söyledim. Buz Kraliçesi Amber'ı satın alın diye. Bu hesapta kendim niye almadım bilmiyorum yani. Herhalde elmasta mücevherde o zaman yoktu. Yani kostüm olmadığı için bence bunu alabiliriz hocam. Şöyle bir kutuları da kırmaya gidelim. Şeyde de oynayalım. Shade'im merhabalar. Uf, yakaladık onu. Buradan da adam geliyor ama hoş değil. Ben arada kalmak istemiyorum da daha çok araya atıyorum şu anda kendimi. Şöyle bir tutabilir miyim orada onları? Çok güzel. Bizim şu sola doğru bir geçmemiz lazım. Tamam. Neden buraya geldiniz çocuklar? Siz sağdan oynasaydınız ya. Neden burası acaba? Bana bir ulti veriyorlar. Güzeller. Hasarım bayağı bir az bu arada. Aa Shelly merhaba. Merhaba Shelly. Shelly mermi. Abi hasar. Oha ben oradan nasıl öldüm ya? Abi bir seviye yine işte bak. Patates etti beni. O adam ölürdü orada. Evet geri geldim. Selamünaleyküm. Şöyle sizi bir yakıyoruz mu? Suluyoruz mu? Ne yapıyoruz? Ben de bilmiyorum. Bir şeyler yapıyoruz ama tamam. Bu adam bayıldı yine. Hocam Dino yakalandın. Koltuğum gelmesen de o yükleri de aldık biz. Eyvallah. Şimdi o Shelly'yi bir darlamamız. Oo, canı ne ara doldurdun sen ya? Hocam seni darlayacağım ama. Seni darlayacağım Shelly. Bana ulti de verdi. Çok güzel. Şöyle bir suladım bir de. Aa nasıl değmedi o ya? Yalan hocam. Hikaye. Değmesi gerekiyordu sanki. Yakala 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 yakala. Bir ulti basacak o. Mermim bitiyor abi. Mermim bitiyor. Vuruyorum adama. Adam yine... Aha. Dino adamsın. Adamsın Dino. Bunları da aldım. Eyvallah. Görüşürüz Dino'cuğum. Güzel. Sağlam bir yüke ulaştık arkadaşlar. Dino'yu kestik. Bir saniye ya. Sen niye oradan bana vuruyorsun ya? Ayıptır be kardeşim be. Tamam dur. Geri çekiliyorum. Geri çekiliyorum. O bize gelmez. Yanımda Stu var. Yoksa o 50 kere gelirdi zaten. Ben şu gazı oynamak istiyorum. O bizi salmıyor arkadaşlar. Demek ki ne demek bu? Gazı salma. Gazı salmıyorum. Hadi gel. Hadi bakalım ne olacak gazım.
İnanılmaz az hasar veriyorum ama yine bir şekilde kesmeyi başardık. Hani 7 yükle bir de veremiyorum bu hasarı. Gel gel hadi gel. Gel gel kardeşim gel. Gel vuralım gel. O gaz öldü abi, adam gelmedi bile. Son olarak da markette indirimli Mandy kostümü vardı arkadaşlar. Onu da almak istiyorum. Çünkü Mandy karakterinde de görmüş olduğunuz gibi herhangi bir kostüm bulunmuyor. 99 elmasa yakalamışken Magma Mandy'yi de ben yine buradan alıyorum. Böyle yine şimdi seçe de basacağım. Bunun evet bayağı bir rozeti var diyecektim. Şu anda hepsi geldi de. Böyle bakalım, bununla da birlikte galibiyetimizi alırsak tatlış olabilir. Şöyle aşağıda direkt kutu vardı. Oraya doğru bir gidelim. Keşke, aa burada bu rozetler de vardı hocam. Hazır varken şunları da bir basalım. Yani bunlara biraz para verdik, puan verdik daha doğrusu. Puanı verdiysek kullanalım abi. Niye kullanmayalım ki? Kullanmak önemli. Geliyor bu arada. Geliyor musun? Geliyor. Hala geliyor. Bize bir ulti verebilir o aslında. Şöyle bir git, acaba şey yapıyor mudur? Aha. Atladı lan adam. Ben beklemiyordum atlamasını. Kendimi sıkıştırıyorum galiba buraya. Kendimi sıkıştırmamam lazım. Bir tane daha vuramadık. Menzili yetmedi. Aslında güzel bir doğrultuydu ama hocam yine yakalayamadık. Artık bir ulti. Heh, çok güzel, tamam. Son vuruşu attık. Sen ne yapıyorsun ya? Benim ulti de atmam lazım. Yoksa kesemeyeceğim yani hocam. Hasar vermediğim için kesemiyorum bu tarz şeyleri, biliyorsunuz yani. Bekleyeceğim. Umarım böyle kutunun içerisinde bir şeyler, Leonlar falan gelmez yani saklanarak. Lan tek yedim. Hocam bu ne ya? Böyle olmaz ki ama ya. Seviye 1 abi, seviye 1 böyle oluyor. Tamam, bunu da böyle denemiş olalım. Bunun da kaybetme animasyonunu gördük arkadaşlar yani. Yapacak çok da bir şey yok. Yani oyun kasarken aşağıdan bir anda Piper geldi ve ona bayılmış oldum. Alacağım başka kostüm de yok. Aslında burada Spike kostümü de var. 74 elmasa satılıyor. Ama Spike'de şimdi altın olan var. Onun dışında yılbaşı tomruğu var. Kundakçı var. Gerek yok arkadaşlar. Hiç gerek yok. Bu yüzden bu videonun da burada sonuna gelmek istiyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.